Atlas, aa çocuklar bu odanın hali ne ya? Aa, telefon da mı açık kalmış? Angela açık kalmış. Aa, demek ki Ali Aras Angela'yı oynuyormuş. Bak şimdi bak. Angela, beni duyuyor musun? Aa, bu Angela bana cevap vermiyor ya. Sinirlendim bak şimdi. Angela, Ali Aras nerede gördün mü? Ya cevap versene Angela. Angela, beni duymuyor musun? Ya cevap ver diyorum. Aa. Şaşkın Angela ya. Niye cevap vermiyorsun sen bana? Öf, işte en son Ali Aras seninle oynamış. Aa, Angela bayıldı. Ali Aras'a gidip söylemem lazım. Ali Aras anneciğim ne oldu biliyor musun? Angela bayıldı. Sen telefonda oyunu açık koymuşsun. Ben de oyunu oynadım. Sonra baktım Angela bayıldı anneciğim. Ay Ali Aras ne yapacağız şimdi ya? Angela'yı nasıl kurtaracağız Ali Aras? Aa, kalkmış mı ya? Ya Angela ya sen çok yaramazsın ya. Ben de Angela bayıldı zannediyorum. Ali Aras öyle yapma anneciğim. Bak, ah bak yastık fırlattılar bak. Ali Aras, of Ali Aras ya. Angela yine bayıldı ya. Kafasına yastık fırlattılar ya Ali Aras. Ya sen de bayılıp bayılıp duruyorsun. Oynamayacağız biz seni ya. Ali Aras lütfen bir de Angela'yı oynama anneciğim. Angela sürekli bayılıp bayılıp duruyor ya. Atlas sen de oynama. Baksana kafasına da yastık fırlattılar. Angela bayıldı.
Angela bayılmayı çok seviyor.
Bence de anneciğim çok seviyor. Baksana bayılıp bayılıp duruyor ya. Bence biz bu oyunu telefondan silelim. Angela da gitsin ya. Başka oyun yükle ya. Aa, Ali Aras. Ali Aras. Angela arıyor anneciğim. Ali Aras, Angela niye arıyor ki bizi? Biz sadece onun oyununu oynadık. Başka bir şey yapmadık ki. Angela senin bizi arayabileceğin hiçbir şey yapmadık biz. Ali Aras ben mi konuşayım sen mi konuşmak istersin anneciğim?
Ben konuşayım, ben buldum zaten.
Tamam. Tamam al anneciğim al. Ali Aras nasıl benim kafama yastık fırlatırsın, nasıl bayıltırsın beni Ali Aras, nasıl böyle şeyler yaparsın, ben bayıldım ve sen bana yardım etmedin Ali Aras.
Seninle uğraşamam.
Ali Aras nasıl bana yardım etmezsin Ali Aras? Ben senin arkadaşınım, sen nasıl bana yardım etmezsin Ali Aras?
Kapattım.
Anneciğim o neydi ya? Ali Aras, Angela neler söyledi ya? Annem nasıl bağırıyor? Nasıl kızmış sana Ali Aras?
Anne nasıl bağırıyor biliyor musun? Seninle arkadaştım. Sen beni niye suratıma kapatıyorsun?
Evet anneciğim. <gasps> Ali Aras, Angela sana çok kızmış ya. Of Ali Aras ne yapacağız şimdi? Umarım bir daha aramaz Ali Aras. Eğer ararsa var ya bu sefer ay hiç Angela ile uğraşamayız Ali Aras.
Anne Angela derse bizim evimize biz bittik.
Sakın.
Anneciğim bence gelmez ya. Yok yok gelmez. O şimdi sinirlendi ama birazdan siniri geçer değil mi annem?
Anne seni bence geçer ya.
Bence geçer. Aa, Ali Aras yine telefon çalıyor. Ay umarım Angela değildir. Yine Angela arıyor ya. Ne yapacağız anneciğim ya? Öf Ali Aras açsak mı açmasak mı? Açınca da susmuyor ki, sürekli bağırıp bağırıp duruyor ya Ali Aras.
Anne. Anne kapatalım, bu bizi arar.
Bence de kapatalım. Ay Angela hiç seninle uğraşamayız. Ay kapattık.
Anne Angela bizi bir daha ararsa biz kapatır kapatır sorarız anne.
Anneciğim tamam da sürekli ararsa kapatırsak bu sefer ona da sinirlenir. Bu Angela bu sefer başımıza bela olur ya.
Anne.
Aras yine arıyor ya, yine arıyor. Of Angela ya, senden kurtuluş yok mu? Dur Ali Aras bu sefer de ben konuşacağım. Alo Angela. Alo, nasıl telefonu yüzüme kapatırsınız? Hem beni bayıldım hem nasıl telefonu yüzüme kapatırsınız? Angela dur bir Angela dur. Dur dur bir sakin ol ya, bir sakin ol. Angela biz seninle sadece oyun oynadık. Sen bizi yanlış anladın. Hayır size artık inanmıyorum. Sevmiyorum sizi. Ali Aras sen benim arkadaşım. Ne bayıldım ben Ali Aras, nasıl öyle zor durumda bıraktın da oyundan çıktın Ali Aras. Ay Angela dur. Ay biz sadece oyun oynadık ya. Hayır diyorum, çok kızdım. Hemen evinize geleceğim. Ali Aras göreceksin gününü. Ay yok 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 Angela sakın gelme. Ay Ali Aras evinize geleceğim diyor. Oğlum ne yapacağız şimdi ya gelirse Ali Aras? Of Ali Aras ya of. Niye bayıltıyorsun anneciğim Angela'yı sen de ya.
Ne kendine sen bayılttın.
Anneciğim tamam ben bayılttım da sen de bayılttın. Senin arkadaşın mı? Sen niye bayıltıyorsun ben bayıltıyorum diye. Ali Aras of kapı çalıyor kapı çalıyor. Geldi işte Angela. Kapı çal. Ne yapacağız anneciğim, ne yapacağız? Bir fikir ver ya.
Bilmiyorum.
Ali Aras sence kapıyı açalım mı açmayalım mı anneciğim? Hemen bir düşün, bir karar ver.
Anne kapıyı kilitledim, saklanalım. Ondan sonra evimize gelince buna peynir verelim.
Anneciğim ya kabul eder mi ki?
Sizi sorarım, evde yokmuş gibi davranalım.
Anneciğim inanır mı sence? Kapının önünde konuşuyoruz Ali Aras. Ya sesimizi duyarsa inanmazsa ne yapacağız o zaman?
<laughs> Ne var?
Dur Ali Aras dur önce bir bakayım gelmiş mi? Ay geldi bence ya kesin kapının önünde. Ali Aras, Ali Aras ne yapalım biliyor musun?
Yani
Kapıyı kilitleyelim anneciğim, evde yokuz diyelim de. Dur, önce kapıyı kilitleyeyim ben. Heh, kapıyı kilitledim. Ay Ali Aras umarım bizim evde olduğumuzu anlamaz.
bilmiyorum.
Umarım bize inanır Ali Aras. İnanmıyorum size. Sesinizi duyuyorum. Hemen açın kapıyı. Ay Ali Aras, Ali Aras, Ali Aras duydun mu sesleri, duydun mu? Açın diyorum, açın. Ay ne yapacağız, ne yapacağız?
Açmıyorum, açmıyorum.
Ali Aras aç diyorum sana, aç kapıyı. Aç, çok sinirlendim Ali Aras, hemen aç diyorum sana.
Evet.
Ali Aras eğer açmazsan ben zaten içeriye girmeyi bilirim Ali Aras. O anahtarları tek tek çıkartırım. Sence kapıyı kilitledin o şekilde kurtulduk mu?
Evet, anahtarı da kilitledim.
Ay Ali Aras açma. Ali Aras bence gel hemen saklanalım anneciğim ya. Gel saklanalım, boş ver ya. Hop! Geldim işte, içeriye geldim. Benim gelemeyeceğimi mi zannettin sen Ali Aras? Hemen bulacağım seni. Benimle dalga geçmek neymiş gününü göstereceğim sana Ali Aras.
Ay nereye saklandı ya? Bir de evde yokmuş gibi davranacakmış. Numaracı çocuk. İnanır mıyım ben sana? Kesin odasına girdi. Hemen şu odaya bir gireyim. Ali Aras. Çabuk çık dışarıya Ali Aras. Çok kızıyorum bak, eğer çıkmazsan daha çok kızarım diyorum sana. Anneciğim gördün mü? Angela geldi geldi. Ali Aras, eğer yanıma gelmezsen daha çok kızacağım dedim sana Ali Aras. Gel diyorum. Üf. Ali Aras sen benim arkadaşımdın ve benimle dalga geçtin. O yüzden çok canım sıkıldı. Hemen benden özür dilemen gerekiyor Ali Aras. Ay Ali Aras özür dilersen gider mi acaba anneciğim?
Tamam.
Ne yapsak ki?
Tamam.
Ya Ali Aras o zaman dur gösterelim. Angela, Ali Aras senden özür dilerse gidecek misin? Ay Ali Aras eğer benden özür dilerse, hatasını anladıysa giderim. Ama Ali Aras seni affetmem için bana birazcık da yiyecek bir şeyler vermen lazım, tamam mı?
Angela.
Ah, Ali Aras vereceksin değil mi anneciğim?
Ona özür dilerim önce. Özür dilerim Angela.
Tamam Git anneciğim, git yanına.
Angela özür dilerim valla.
Ali Aras tamam seni affediyorum ama bana yiyecek bir şeyler ver, tamam mı?
Aa, unuttum.
Hadi bakalım Ali Aras, hadi süt getir bana, canım süt istiyor. Gelmişken bari sütümü de içeyim de öyle gideyim. Hadi Ali Aras ya, çok susadım, çok acıktım. Çabuk ol, bekliyorum.
Angela seni bayıttığım için özür dilerim. Al sana süt getirdim.
Ali Aras sen benim en çok sevdiğim arkadaşımsın. Bir daha sakın böyle şeyler yapma. Aa oyuncak da mı veriyorsun? Ne oldu ya? Bu nasıl olur? Angela yok, Ali Aras yok, süt yok. Aa, Angela yoksa kandırdın mı bizi? Of Angela ya of. Ama özür dilersem affedeceğim dedin. Süt istedin. Ya Angela ya of. Ali Aras aldı gitti ya. Nereye götürdü acaba Ali Aras'ı? Ali Aras neredesin ya? Nereye kayboldun anneciğim? Ya of nereye gittiniz? Ya nerede bu? Ay Ali Aras, Ali Aras sen nereden geldin anneciğim?
Annem ben Angela'ya özledim. Angela'ya böyle kaçtım.
Seni oyuncak mı zannetti?
Evet.
Anneciğim kurtuldun mu elinden?
Evet.
Nereye götürdü seni?
Evine.
Anneciğim ya ay Ali Aras ya. Sonunda kurtuldun. Angela'dan da kurtulduk değil mi anneciğim?
Evet ya bunda ulaşamam şimdi. Angela, Angela bu ne ya? Angela
Evet anneciğim. Bir daha sakın, evet anneciğim sakın bir daha oyununu oynama, tamam mı anneciğim? Anlaştık mı?
Anlaştık ya.
Evet anneciğim. Angela'ya da bir daha kötü davranma oynarsan bile, tamam mı? Hep iyi davran anneciğim.
Anne süre hepsini içti lan.
<laughs> Ya Ali Aras ya.